Küp biçimindeki bir cisim yontularak en büyük hacimlik bir küre elde ediliyor. Küpün hacmi altmış dört santimetre küp ise kürenin yüzey alanı kaç santimetre karedir diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani şöyle bir şekilden bahsediyoruz bakınız. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir küpün içine en büyük hacimli küreyi sığdırmışız. Aslında aynı şeydir. Dolayısıyla küpün bir kenarı kürenin çapıdır arkadaşlar. Bakın burada küpün hacmi verilmiş. Küpün bir kenarı A ise hacmi A küptür. A küp altmış dört ise A buradan ne olur arkadaşlar? dört olur. Dolayısıyla küpün bir kenarı dört. O zaman kürenin çapı dörttür arkadaşlar. O zaman yarı çapı da gençler ne olur? iki olur. Peki yarı çapı iki olan bir kürenin neyini istiyoruz? Yüzey alanını istiyoruz. Yüzey alanı dört pi r karedir sevgili gençler. O da dört pi çarpı dörtten on altı pi olacaktır. Cevabımız D'dir.